Herkese selamünaleyküm. Bugün eee, yeni bir şey öğren göstereceğim size. Yeni bir komut göstereceğim. Eee, şimdi her şeyi bir kapatalım. Açmanız gereken pencereler şunlar bu bölümde şu an. Explorer ve Output. Bu kadar. Şimdi şimdi gidiyor mu? Gidiyor arkadaşım. Server script servise bir tane script açayım ben. Aa, açtım. Şimdi biz öğreneceğimiz şey bu e, for döngü. For döngüsü. Daha önce biz size ne öğretmiştik? Şöyle while vardı. E, e, wait falan filan. İşte bu döngüler var. Repeat böyle, bu repeat bir şey işte. Bunlar falan var. Ha, bu bölüm sadece rep for'u öğreneceğiz. Ben size zaten while'ı gösterdim. Wait'i de gösterdim. Şu repeat'ı göstermedim. Çünkü repeat'ı ben de bilmiyorum. Onu biz de bilmiyoruz kardeşim yani. Şimdi hemen for'umuzu gösterelim. For nasıl kullanılır? Öncelikle for yazarsınız, tamam mı? For'dan sonra bir boşluk bıraktıktan sonra buraya bir değişken. Yani buraya yazacağımız şey herhangi bir şey olabilir. Ee, Türkçe karakter dışında. Mesela buraya sayılar yazayım. Sayılar İngilizce karakterlerle. Ve buraya bir eşittir koydum. Sayılar for, ama bu sayılar normal bir değişken değil. For bir şekilde değişken oldu. Ve şimdi buraya boşluk koyup diyorum ki ne diyeyim abim? Yani ne diyelim? Ee, buraya bakın. İlk başta bir sayı saydıracağız burada biz. Ee, kaçtan başlayacağını bir saydıralım. Birden başla dedim. Buradan ona kadar başla. Şimdi buraya bir virgül daha koyarsak buradan da kaçar kaçar sayacağını falan buralara işte ona kadar direkt on yazarsam direkt on der geçer. Ee, burada zaten bu şekilde de burada bir değişken oluşuyor. Hata veriyor şu anda. Buraya sonra enter dediğinizde bakın, bekleyin. Buraya zaten enter dediğimizde burada zaten şey şu do'yu falan koy, koyuyor yani. Sonra ben bunu print dedim. Buraya da sayılar sayıları yaz. Şimdi kaç dakikamız? iki üç dakika. Şimdi burada for demek ki burada bir değişken oluşturmuşum ama normal bir değişken değil. For şeklinde bir değişken. Ve demişim ki birden başla ona kadar say. Sonra enter koyunca şu do'yu falan, şu end'i de koyuyor zaten. Sonra burada arada siz yazıyorsunuz scriptinizi.
üç satırlık bir şey. Sonra printleyeceğim diye bunu print sayılar dedim. Ve yani buradaki değişkeni say olacak saydırdım işte. Ve şu an output'ta bunu ee, yazdıracak. Yukarıda bekleyin, yukarıda yazdırmıştır. Bakın burada bir yazmış, iki yazmış, üç, dört, beş. Bunları kullanabilirsiniz farklı şekillerde işte kullanın. Ve şimdi farklı bir şey yapabilirim. Şuraya direkt on yazarsam bekle. Buraya direkt on yaz. Aa, oluyormuş lan. Run deyince oluyor muydu? Olması gerekiyor. Aynen oluyor zaten. Run diyelim biz o zaman. Neden direkt bir demiş? bir demiş. Bilmiyoruz neden demiş. Yara. Şimdi bu dakika bu neyse, şimdi for'la başka bir şey yapalım. <clears throat> Bir tane part koyalım. Şöyle bir birazdan fazla fazla part koydum. Şöyle bunları sonra bir gruba alıyorum. Sonra bunun ismini say yaptım. Ben say yaptım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Zaten e, for diyorum yani. <laughs> Lan ne oldu? For e, say diyorum. Burada değişken ismi. Bu çok önemli değil. E, game nokta durun be. Game nokta workspace. Lan ne oldu? Wait yazdı. Game nokta workspace ve nokta oradan da bağlanıyorum. Say mı? Ee, ve say print say. Lan ne oldu? Say. Do niye? Do'yu mu sileyim? Amına koy. Do'da bir hata veriyor. Şimdi hatamızın zaten ne olduğunu göreceğiz. Hı. Demiş ki. Ha tamam tamam. Evet. Böyle bir komut olmaz arkadaşlar. Bizim çünkü burada ha pairs komutuna ihtiyacımız var. Ama siktir edin, şimdi ben size sonraki videoda göstereceğim onlara. Cancel. Sonraki derslerde gösteririm bu süreni. Başka bir şeyi de gösteririm ben size. Ee, for onu siktir edin ya. Ben ne ya? Ne?
İşte bu kadar. For derim mesela. For say eşittir. Birden başla beşe kadar say. Wait bir de bir dedim. Sonra burada dedim print
Geminin draftı
print ee, say dedim.
alacağımız geminin büyüklüğü
Şimdi burada ben print say diyorum ya, bu kadar saydırdıktan sonra
bizim ve için bir sıkıntı olur.
<coughs> bakın
Aziz ve Alper ne yapabileceklerini görebilmek için
bir saniye aralıklıkla aralıkla yazdı bunları.
yalnız değil.
Ama biri niye yazmadı anlamadım.
Erol'un suyun altında ne
Anlayamadım kardeşim. Kardeş niye yazmıyorsun orman?
güvenliğini sağlamak.
Bunların hepsinin script aynı. Pairs, pairs diye bir komut vardı.
İner inmez doğrudan
Böyle bir komut vardır.
geminin kıç draftını ölçmek
Bu da vardır. For diyorum.
gemi tabanının alt
Say eşit.